Geldik yirmi dokuzuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi vejetatif üreme çeşidi değildir diye sormuşuz. Vejetaryen neydi? Et yemeyen, ot yiyen. Vejetatif üreme ne? Bitkilerde üreme. Hemen başlıyorum. Aşılama deyince aklımıza kabak, karpuz örneği gelecek. Karpuz daha pahalı bir meyve. Kabak da daha büyük oluyor, daha hızlı gelişiyor. Eğer siz kabağa karpuz ekerseniz kabak kadar büyük ama kabak tadında karpuzlarınız olmuş olur. Tomurcuklanma deyince aklımıza patates gelecek. Patatesin üzerindeki o minik yumrular tomurcuklanmadır. Buradan yeni patatesler oluşur. Soğanla üreme deyince aklımıza lale gelecek. Lalelerin kökü soğan şeklindedir ve buradan çoğalırlar. Çelikle üreme deyince aklımıza çiçek gelecek. Aysun teyzenin bir çiçeğini beğendin. Böyle alt daldan bir tane dızlarsın. Onu önce suda köklendirirsin. Ardından toprağa ektiğinde senin de bir çiçeğin olmuş olur. Stolonlu üreme deyince aklımıza çilek gelecek. Çileğin alt dallarından biri toprağın altına gider. Oradan yeni bir çilek filizlenir. Bu iki çilek birbirine stolonla bağlıdır. Buna da stolonlu üreme diyoruz. E peki cevap ne hocam? Aşılamadır. Çünkü üreme diyebilmemiz için birey sayısında artışa ihtiyaç var. Biz kabağı karpuz yaptık. Sadece cinsini değiştirmiş oluruz. Üreme değildir. Cevabımız Adana. Bu gibi sorular daha için takipte kalmayı unutma.